E-fatura ve diğer e-dönüşüm ürünlerinin güvenilir ve kolay adresi Q N B e-Finans'tan herkese merhaba. Ben Ecem. Bugün sizlere günden güne yaygınlaşan ve e-dönüşüm ürünlerinin arasında en sık kullanılan uygulamalardan biri haline gelen e-Arşiv Fatura'dan bahsetmek istiyorum. Hazırsanız hemen başlayalım. E-Arşiv Fatura, e-Fatura gibi elektronik ortamda fatura düzenlemeye, göndermeye ve saklamaya yarayan bir uygulama. E-Fatura kullanıcısı olmayan alıcılara e-Arşiv Fatura gönderilebilmesi bu uygulamanın en ayırt edici özelliklerinden. E-Arşiv Fatura son tüketiciye kesilen ve kargo baskı maliyetlerini ortadan kaldıran bir uygulama olduğu için e-ticaret şirketleri ve perakende şirketlerinin en fazla kullandığı e-dönüşüm ürünlerinden biri. Bunun yanında e-Arşiv Fatura'nın kağıt faturada olduğu gibi iptal ve itiraz imkanı sunduğunu da ekleyebiliriz. E-Arşiv Fatura'nın nasıl kesildiğine gelecek olursak. E-fatura kesmek için kullanılan yöntemlerin tamamı e-Arşiv Fatura keserken de kullanılıyor. Yani işletmeler e-fatura portallarını kullanarak ya da kendi muhasebe sistemleri üzerinden entegrasyonla e-Arşiv faturalarını kesebiliyor. Hadi gelin e-Arşiv faturanın kimlere kesildiğine de hızlıca bir göz atalım. E-Arşiv Fatura bireysel tüketiciye yani son kullanıcıya ve e-fatura mükellefi olmayan işletmelere kesiliyor. E-fatura ve e-arşiv geçişi tamamlandıktan sonra e-fatura kullanıcısı olmayan müşterilere e-arşiv fatura gönderilebilirken bu faturaların ikinci nüshasının dijital ortamda muhafaza edilmesi ve gerektiğinde ibraz edilmesi zorunluluğu bulunuyor. Q N B e-Finans portal aracılığıyla tek bir platform üzerinden e-arşiv faturalarınızı tek tıkla müşterilerinize gönderebilir, dilerseniz şirketinizin kullandığı yazılıma kolayca entegre olabilirsiniz. Q N B e-Finans'ın avantajlarla dolu dünyasına katılmak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. E-Arşiv fatura uygulamasından faydalanabilmek için uygulanması gerekenler ve e-Arşiv fatura ile ilgili sıkça sorulan sorular için açıklama kutusuna bırakacağımız linke tıklayarak blog yazımızı okumayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.